Hitler ve Naziler Katolik Kilisesi ile hem barışık hem karşıydılar. Şöyle ki Katolik Kilisesi'nin tasarruflarına yaptıklarını sınırlamışlardı. Okullarda mesela Katolik dininin eğitim, okutulmasını yasaklamışlardı vesaire. Fakat aynı zamanda da Katolik Kilisesi'ne bazı imtiyazlar tanımışlardı. Şimdi bundan sonrasında bin dokuz yüz kırk beşten sonra Almanya ikiye bölününce Demokratik Almanya'da kalan Katolik kısım daha sonra bin dokuz yüz kırk yedide bizzat Naziler tarafından Schönstatt hareketi olarak yeniden örgütlediler. Doğu Almanya'da. Şimdi tabii biz Doğu Almanya diyoruz, onlar Demokratik Almanya diyor. Veya Doğu Berlin diyoruz, Doğu Berlin diye bir yer yok. Demokratik Almanya'nın Berlin'i olarak vardı. Şimdi oradaki bu ilişkiler çok enteresandır. Komünizm altında Nazi düşüncesine bağlı olan papazlar tarafından geliştirilmişti. Ratzinger'de, yani bugünkü Papa on altıncı Benediktus da gençliğinde Nazi Hitler Gençlik Örgütü üyesiydi. O günlerden gelen ilişkiler sonucunda demin anlattığım gibi Schönstatt hareketini yeniden canlandırma işine girdi. Ve bu arada, bu arada iki kardinal, bir değil iki kardinal aslında Yahudiler gaz odalarında yakıldılar mı yakılmadılar mı belli değildir şeklinde beyanlarda bulundular. Ve dediler ki biz İkinci Dünya Savaşı sırasında Yahudilerin gaz odalarında yakıldıklarını bilseydik karşı çıkardık. Böyle bir problemi getirdiler ortaya. Ama bu neyi anlattı? Anlatılan Holocaust hikayesinin kilisenin en muteber kesiminde kurya üyesi olan kardinaller arasında konuşulduğunu ve inanılmadığını, yani buna gaz odalarında yakıldılar diye inanılmadığını anlattı. Herkes bunu böyle anladı. Bu kardinallere bakıldığında bunların Schönstatt hareketiyle bağlantılı oldukları görüldü. Katakumenente veya Focolare ile bağlantılı değiller, Schönstatt'la bağlantılılar. Demin de söylediğim gibi gizli olarak Schönstatt'a gitmeleri, Papa'nın ziyaretleri bununla bağlantılıydı. Şimdi burada çok enteresan, esrarengiz bir olay anlatacağım. Papa Suriye'deki olaylar başladığı zaman Suriye'deki Melkitlerin başı olan piskoposu Arjantin'de, Arjantin'de bir homoseksüel papazın öldürülmesi üzerine dedi ki bu olayı senin üstüne yıkacağız. Seni Arjantin'e gönderiyoruz, kilise hapsine. Adam dedi ki ben Suriye'deyim ya, benim ne işim var? Ve Suriye'de laikliği ve Türkiye'deki laiklik anlayışını savunan bir piskopostu. Ee, adı e, Zakiya. Şimdi bu piskoposu niçin görevden alındığını Esad sordu. Ona cevap vermediler. Bunun üzerine çok enteresandır. Ayetullah İran birini yolladı Vatikan'a. Ve dedi ki niye bu adamı görevden alıyorsunuz, bize bildirin dedi. İçeride bir konuşmalar geçti, ne olduğunu bilemiyoruz. Fakat dışarı çıktıklarında arabasına bindiğinde Vatikan temsilcisi öndeki arabada, ortadaki arabada İranlı Ayetullah, arkada korumalar. Tam Vatikan'ın dışına çıkıp giderlerken dört el ateş edildi arabaya. Bu olay vurmak amacıyla değil, uyarı amacıyla yapılan ateşlerdi, taciz ateşleriydi ve bu olay da iki bin on bir yılının sonunda oldu. Şimdi dolayısıyla bu olayın ne, ne olduğunu, niçin ateş edildiğini, kimlerin ateş ettiğini bulamadılar bir türlü. Ve hangi amaçla yapıldığı da belli olmadı bu işin. Yalnız birileri bu adamın görevden alınmasını hı hı. ve Arjantin'e, kiliseye, kilise hapsine gönderilmesini kabullenmek istememiş idi. Gelelim şimdi burada tekrar e, Papa'nın tasarruflarına. Papa'nın kendisi de Yahudilerin yakıldığını çok fazla düşünmeyen bir adam. Yani antisemitizm denilen hadisede bu Papa da müstenkif kaldı. Evet Yahudiler çok ızdırap çekmiştir falan filan dedi, kesti o kadar. Diğer papalar gibi davranmadı. Bunu da herkes bunun Nazi geçmişine bağladı. Bilmem anlatabildim mi? Ama buna karşılık bir önceki papa ve bugünkü papa en çok da kiminle görüştü? Enteresandır. Yaser Arafat'la görüştü. Yaser Arafat her dakika gelip giderdi. Hatta ben bin dokuz yüz doksan altıda bir yazı yazdım Cumhuriyet Gazetesi'nde, Papa'nın Gizli Kardinalleri diye. Hı hı. Bu gizli kardinallerden üçünün Papa'nın bir hakkı var. In pectore hakkı var. Yani bağ, gö-, bağrına basmak. Yabancı bir ülkede dinini Katolik olması, din değiştirip Katolik olup fakat hala o ülkenin dinine göre davranıyor olması şeklinde şahıslar var. Bunlar kardinal yapılıyor Papa tarafından ve bunu da sadece yedi kişi biliyor bu şahsı. Bunlardan bir tanesi Hindistan'da, biri Çin'deydi, biri Orta Doğu'da idi. Bu Orta Doğu'daki kişinin ben o zamanlar siyasi ve dini bir lider diye geçiyordu adı, Arafat olduğunu düşünüyordum. Onu başka yerlere çektiler, o ayrı mesele ama ben Arafat olduğunu düşünerek yazmış idim yazıyı. Sonrasında Türkiye'de büyük olay oldu. Başka bir şahsı gizli kardinal yaptılar falan filan. Şimdi bakıldığında, bakıldığında bugünkü Papa, yani istifa eden, adı istifa etmekle anılan on altıncı Benediktus'un antisemitizm konusunda da görüşleri geçmişteki Nazi fikirlerle çok yakındı. Durum bu.